Shambhu!
Shambhu, Mahua'ya ders veren doktorun ona olan ilgisinden rahatsızlık duymaktadır. Mahua, Adhiraj'ın yardımlarına minnettar olsa da Shambhu kıskançlık krizine kapılmaktadır. Shambhu'nun kıskançlığı onu doktorla yüzleşmeye iter ve iki adam arasında bir güç savaşı başlar. Shambhu, Adhiraj'ın sadece bir doktor olmadığını ve dövüş sanatlarında da yetenekli olduğunu öğrenir. Ev halkı, özellikle Shambhu'nun büyükannesi, doktorun Mahua'ya olan ilgisini fark eder ve bu durumun masum olmadığını düşünür. Shambhu, kıskançlıkla boğuşurken karisinin ona değil, doktora güvendiği hissine kapılır ve bu hisler içinde giderek daha da kontrolsüz hale gelir. Mahua'nın Adhiraj'ı övmesi, Shambhu'nun kıskançlığını artırır. Shambhu, Adhiraj'ın çantasında Mahua'nın fotoğraflarını bulur ve onu suçlar. Adhiraj ise fotoğrafları sadece aileye hediye etmek için çektiğini savunur, ancak Shambhu ve diğer aile üyeleri bu açıklamayı inandırıcı bulmaz. Özellikle Dadi, Adhiraj'ın gerçek niyetlerinden şüphelenir. Gerginlik artar, Shambhu Adhiraj'a meydan okur. Sonunda aile Adhiraj'dan özür diler. Ancak Adhiraj bu yanlış anlamadan sonra ilişkilerini kesmeye karar verir. Shambhu ise pişmanlık duyar. Shambhu ve Mahua'nın odasını dikizleyen Bundi yılanı onların sarıldığını görünce aniden fenalaşma numarası yapar. Onun yardımına koşulurken Bundi, Shambhu ve Adhiraj arasındaki gerilimi artıracak daha büyük bir plan yapmaya karar verir. Küçük oyunların işe yaramadığını düşünen Bundi, bu sefer daha stratejik bir hamle planlamaktadır. Bu sırada Adhiraj, Mahua'yı eğitmeye devam etme kararı alır, Shambhu'nun şüphelerine rağmen Mahua'nın geleceği için dersleri sürdürür. Adhiraj'ın bu haberi Mahua'yı çok mutlu eder. Ancak Shambhu, Adhiraj'a hala güvenmemektedir. Adhiraj, eve dönüp Mahua'nın ailesinin güvenini kazanmayı başardığını düşünürken, gizlice evi ve insanları kendi çıkarları doğrultusunda manipüle etmeyi planlamaktadır. Adhiraj'ın gerçek niyeti açığa çıktığında işler iyice karışacaktır. Mahua, tüm bu karmaşaya rağmen eğitimine odaklanmaya çalışır. Ancak Bundi'nin Shambhu'ya olan saplantısı ileride daha büyük çatışmaların fitilini ateşleyecektir. Adhiraj, evde yeniden güven kazanmaktan ve aileye yakın olmaktan memnun görünse de içten içe bir plan yapmaktadır. Mahua'nın zayıf noktasını kullanarak hasta olan babası üzerinden tüm aileyi kendisine bağlayacağını ve onların güvenini kazanacağını düşünür. Adhiraj, kendi gerçek planlarını saklayarak herkesi manipüle etmeye başlar ve Mahua'nın ailesi üzerinde kontrol sağlamaya çalışır.
Mahua derslerine devam etmek ister ve Adhiraj'dan bir konuyu tekrar anlatmasını talep eder. Evdeki gürültüden dolayı ders çalışmakta zorlanır. Shambhu, Mahua'nın odasında çalışmasını önerir. Ancak Mahua yalnız kalmak istemez. Adhiraj, Mahua ile odasında çalışmayı teklif eder ve Mahua bunu kabul eder. Fakat rahatsızdır. Shambhu'nun annesi, Mahua ve Adhiraj'ın aynı odada olmasını uygunsuz bulur ve durumu sorgular.